Şanoya Destar. Di meha Berfanbarê de.
Arkadaş gir. Normal.
Şanoya Destar. Bi lîstika gor. Ya da gir.
Dur da sen toparlayamadım. He.
Şanoya Destar. Bi lîstika gor.
Di meha Berfanbarê de.
Her roja pencşemê.
Li Şermola Performansê.
Em li benda we ne. Hadi hep beraber.
Hayır, biz Türkçesini söylemiyor muyuz?
Gor oyunu.
Ocak ayında.
Her perşembe.
Şermola Performans'ta.
Merhabalar, Görme Yerinden Ali Poyraz ben. Ee, on üç Ocak, yirmi Ocak ve yirmi yedi Ocak Pazartesi günleri saat sekiz buçukta Şermola Performans'tayız. Burada ol.
Bu diskonun dekoru, disco derken tam ismiyle Disco beş nolu e, adlı oyunumuzun dekoru böyle saçma sapan bir ağ işte. E, oyun bugün ayın kaçı? yirmi dört Aralık bugün. E, iki bin on üç yılının son oyununu e, oynayacağım. Ölmezsem. E, iki bin on üç yılının uğursuzluğundan yola çıkarak ölmezsem dedim. E, ayın on dördünde ve e, pardon Ocak ayının on dördünde ve yirmi sekizinde e, iki gösterimiz daha olacak. E, sezon sonuna kadar sanıyorum ayda iki gösteriyle Disco beş nolu'yu devam ettireceğiz. Bu üçüncü sezonu devam ediyor. Yoruldum. Başka işlerim de var. <laughs> Uğraşamam artık. Gördüğünüz gibi dekoru da ben kuruyorum.
Merhaba, ben Arascan Dönmez. sekiz, on beş, yirmi iki ve yirmi dokuz Ocak iki bin on dört tarihlerinde Şermola Performans sahnesindeyim.
Santral Kumpanya olarak Ocak'ta biz de Şermola'dayız.